Hayır, çıkarıyoruz. Hayır.
Emincan Eminoğlu, 1996 Ordu Fatsa doğumluyum. Samsun'da yaşıyorum. Hasene Vakfı'yla çalışıyoruz Samsun'da. Depremin ilk günü buraya geldik. İlk günden beri buradayız. İlk başlarda getirilen yardımları araçlarla insanlara dağıtıyorduk. Sonradan aşevine geçtik. 9 Şubat'ta aşevimiz açıldı. Burada değişik çalışmalar yaptık. İlk önce bir çayla başladık. Çorba vardı. Ardından sulu yemekler, işte çeşitler, bakkaliye malzemeleri, bütün şeylerle açılmaya başladık. Sonradan Hasene Vakfı'nın bize getirdiği konteynerde aşevimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Biz sahura kadar malum uyuyamıyoruz. Sahurdan sonra uyuyup öğle saatlerinde kalkıp işte bir arkadaşımız lojistik destek sağlıyor. Sürekli malzeme tedariğinde. İki arkadaş mutfakta benimle beraber toplam 3 kişi çalışıyoruz. Akşam saat 6 çeyrek gibi iftar saatine yakın işte yemek dağıtımına başlıyoruz. İsteyen iftar çadırında iftarını açıyor. İsteyen evine kabıyla yemeğini alıp götürüyor. Bu şekilde.
Ben Kahramanmaraşlıyım. İsmim Aküsalar. Depremi yaşadık. Yani hep depremzedeyiz. Hasene ile daha önce herhangi bir bağlantımız yoktu. Burada bir arkadaş vesilesiyle tanıştık. Eşim de burada. Biz beraber burada hem yemek yapıyoruz hem işte aşevinin bütün elimizden ne geliyorsa onları yapıyoruz yani.
Biz ortalama burada 550-600 kişilik yemek çıkartıyoruz iftara şu anda. Abimiz geliyor, diyor ki işte ben iki tane kurban kestireceğim. Hemen gidiyoruz beraber kasaba, çiftliğe. Oradan alıyoruz hayvanı, hemen vekaletini veriyor. Ondan sonra orada kestiriyoruz. Etini de biz ne şekilde istersek kuşbaşı kıyma, yemekli kuşbaşı gibi veya işte haşlamalı. Onları bize ayarlayıp oradan hemen gönderiyorlar istediğimiz kadar.
Adım Hacı Hüseyin, soy ismim Keklikçi, Kahramanmaraşlıyım, 25 yaşındayım. Depremin birinci günü evimde geçirdim. Çok kötü ses ve gürültüyle uyandım. Panik içinde ailemi kurtarmaya çalıştım. Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Depremin 3. ve 5. gününden sonra evde hiçbir şey yapamadığım için kendimce gönüllü olaraktan faaliyete geçmeye başladım. Çünkü diğer türlü evde kimseye bir faydam yoktu. Hem kendime hem de memleketli bütün vatandaşlarıma. Ben de buraya gelerekten patates soydum, patlıcan soydum, soğan soydum. Elimden geldiğince bulaşık yıkadım. Elimden geldiğince insanlarımıza hizmette bulundum. Yemek verdim, yemek dağıttım. Çay demledim, mısır patlattım. İnsanlarımıza mısır verdim, çay verdim.
Olayı yaşayan insanlar benden daha kötü durumda. Yani benim 2 gün peş peşe yemek dağıtmam, 3. günü dağıtacak olmam yani motivasyonumu düşürmüyor. Zaten o insanların o halde olduğunu bilmek yetiyor bize. Mecbur çalışmak zorundayız. Yani yorgunluk illaki hiç üstümüzden kalkmayan bir şey. Arada bir ailemizi görmeye de gidebilirsek iyi oluyor. Yani gittik de zaten. 2 defa gittik bir iki günlük ziyarete. Oradan tekrar geri geldik. Dinlenip geri geliyoruz. Yani vücudu yenileyip tekrar buraya geri geliyoruz.
Faaliyetleri yaparken kendimi insanlara yardım ettiğim için mutlu hissettim. Yorgunluğa hissini hissetmiyorum. Çünkü insanlara yardım ettikçe mutlu oluyorum. Kendimde o yorgunluk hissini bir türlü göremedim. Akşam uyudum direkt uyudum, sabah uyandım direkt uyandım ve direkt ilk işim insanlara yardım ve hizmet oldu. Akşam yatarken en son işim insanlara hizmet olduğu için, burada da Allah rızası için bulunduğum için kendimi her zaman mutlu hissettiğim için bir yorgunluk hissetmedim. Öyle diyebilirim size.
Ya elbette ki ne diğer Ramazanlar gibi olmadı, olmayacak. Çünkü insanlar yani böyle hemen atlatılmayacak bir şeyler yaşadı. Biz mesela her sene Ramazan geldiği zaman evimize işte Ramazan'ın bereketi olduğu şey alırdık. Yani hazırlık yapardık Ramazan'a. Yani kurban kestirirdik, komposto yapmak için işte kuru üzüm, kayısı, ondan sonra hoşaf yapmak için çörek alırdık Ramazan için. Ama bu sene onların hiçbirini yani yapamadılar.
Hadi gözlere bak.
Yani çok mutlu oluyorum bana sarılanlar, ne bileyim anana babana rahmet, atana rahmet diyenler, Allah razı olsun sizden diyenler, buraya yapandan da edenden de emeğe geçenden de Allah razı olsun dediklerinde, ne bileyim ben de insanlara yaptığınız ve yapacağınız hayırların inşallah kabul olması dileğiyle diyerekten yani çok mutlu oluyor insan.
O insanlar size dua ettiği zaman böyle hani bütün yorgunluğunuz zaten gidiyor üstünüzden. O insana bir faydanız olduğunu düşünmek kendinizce, bu çok güzel bir duygu bence.
Çok bir Ramazan yaşıyoruz. Elbette ki ne dışarıdan gelen bütün vakıflar olarak bütün kardeşlerimiz bize yaramızı sarmak için kendilerinden gelenleri yapıyorlar. Yani inan çok güzel işler yapıyor yani. Çok güzel şeyler yapıyor. Elbette ki yani hani dua almak çok güzel bir şey. İnsanlar yani bir nebze olsun Müslüman kardeşlerimiz yani dünyanın neresinde olursa olsun onları gördükleri zaman gerçekten de Müslümanlar işte kardeştir. O şeyi yaşıyoruz yani. O mutluluğu, o heyecanı yaşıyoruz yani.